Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de Memlük Devleti serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki bölümde bir kale iki liman almıştık. Bu bölümde artık Eyyübileri bitirmeyi planlıyoruz. Umarım güzel bir video çıkarabiliriz. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şöyle videomuza geçelim. Evet hocam, mevcut durum bu şekilde. En son Mardin Limanı'nı, Aytap Limanı'nı ve Asfan'ı almıştık. Bu bölümde Aytap'ı, Akmim'i ele geçirmeyi düşünüyoruz. Şurada Eyyübilerin kuşattığı bir kale var. İngilizlerin elinde bulunan. Umarım Eyyübiler orayı alabilir. Orayı alırlarsa bize de iş çıkmaz. Biz de onları Eyyübilerin elinden alırız. Alamazlarsa muhtemelen artık İngilizlerle de savaşa gireriz bu bölümde veya bir sonraki bölümde. Gus'u da şu anda Kutsal Roma kuşatıyor. Umarım onlar da orayı alamaz. Gus da bize kalır. Yoksa Kutsal Roma ile ileride işimiz var abi. Onlarla da yine savaşa girmek zorunda kalırız. Şimdi şöyle 123 kişilik bir birliğimiz var. Ben orduları toplayacağım. Bu bölümde direkt elimizi çabuk tutalım. Savaşlara girelim. Şimdi Asvan'a bir geçeyim öncelikle. Bir bakayım. Esir falan var mı? Market satılmak eşya diyelim. Bu da yok. Tamam. Şimdi erzaklara bakalım. Biraz erzak alalım hocam. Ordumuz geniş. Lazım oluyor. Şöyle şunları alalım. Şimdi şöyle bakalım erzaklar. Tamam hocam, bunlar idare eder diye düşünüyorum. Ordu şu anda burada toplanıyor. Mücahit de geldi. Gel abi gel. Çok iyi. İki lordu burada toplayabildik sanırsam. Gel abi buraya gel. Şöyle şimdi kampı kuralım. Aytap'tan başlayacağız. Elimizi hızlı tutacağız. Agresif dış politika yiyebiliriz ama bunların hepsini alıyorum hocam. Bu riski alıyorum yani. Sıkıntı yok. Savaş ilan etmek isteyenler etsin. Hepsiyle savaşabiliriz. Hiç problem değil. Şimdi kamp dağıtımı yapılıyor. Eyüp lordları muhtemelen gelemez. Çünkü bir kalede kuşatma yapıyorlar. Bir kalede de onları kuşatıyorlar. O yüzden Aytap'a kimsenin geleceğini düşünmüyorum derken Mansur bu tarafa doğru geliyor. Evet, Mansur kaleye girdi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Zaten çoğunluktayız. 255'e 142. Şöyle girelim abi. Evet, pek sağlam bir kale olduğunu düşünmüyorum. Şu anda meydanda bizden 192 kişi, onlardan 108 kişi var. Şöyle kendimi biraz önden açacağım. Yay kullanma yeteneğim yüksek olduğu için yine uzaktan vurabilirim. Birkaç tanesini devre dışı bırakabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Aynen öyle. Şu an onlar bana vuramıyor ama ben onlara vurabiliyorum. Çünkü yay kullanma yeteneğim haddinden fazla. Yani maksimum seviyede 100. Şöyle vuralım hocam. Birkaç tanesini ben buradan indirebilirsem aslında iyi olur. Bizim ordular da şu anda ileri doğru çıkıyor.
Güzel abi. Burayı da rahat şekilde alacağımızı düşünüyorum. Bakalım. Şöyle vurmaya devam. 22 seviyeyi de yarılamak üzereyiz. Buradan sonra direkt durmayacağız. Gus'a falan gideriz. Tüm kaleleri almaya çalışacağız. Bugün dediğim gibi Eyyübileri bitireceğiz. Ardından yönümüzü şu Avrupalı devletlere çevireceğiz. Bizans'a olsun, Kutsal Roma'ya olabilir. Tabi Gus'u alabilirse Kutsal Roma. İngilizlere, Fransızlara yöneleceğiz. Umarım dediğim gibi başarılı olabiliriz. Şöyle vurmaya devam ediyorum şu anda. Bizim duvar tabancası şu anda geliyor. Tamamdır. Şöyle ben kendimi yine biraz daha önden atayım. Oklar havada uçuşuyor hocam şu an. Şöyle. Şu üstteki elemanı indireyim ben. Biraz sanki az hasar vuruyoruz ya. Yeni bir yay lazım gibi hocam. Yeni bir yay lazım gibi. Bu arada Eyyübileri bitirdikten sonra da kendi ordularımızı artık oluştururuz diye düşünüyorum. Öylesi daha iyi olur. Yani daha erken de oluşturabilirdik ama biraz para lazım. Para kasmak lazım. O yüzden biraz geciktik gibi. Ama sıkıntı yok hocam. Her şey yeni başlıyor diyebiliriz. İşimiz zaten Avrupalı devletlerle. Burada hiçbir Avrupalı devleti barındırmak istemiyoruz Mısır topraklarında. Şu anda hocam 100 kişi falan kaldı kalede. 100'den de az kaldılar. Duvar tabancası şurayı yıkabilirse içeri gireceğiz. Ama sanırım yıkamayacak. Neyse, buradan da birkaç elemana vurabiliriz aslında. O yüzden yukarı çıkmama pek gerek yok gibi. Şöyle son 84 kişi kaldı onlardan. İyice eriyorlar. Pek bir kayıp da vermedik sanırsam. Güzel abi. Güzel başladık diyebiliriz. Evet, şöyle üst tarafa doğru çıktım geldim şu anda. Kapı da yıkıldı. Şöyle birkaç eleman kaldı artık 40 kişi kalmış pardon. Şöyle indirmeye devam abi. Yani gerçekten lordlar olduğu sürece hiçbir zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum. Yani bunu da en başlarda söylemiştim zaten. İlk 2-3 kaleyi fethetmek biraz zor. Gerisi kolay. Gerisi bizim için kolay. Ondan sonrası artık daha çok taktiğe bakıyor. O yüzden o da bizim işimiz olduğu için pek zorlanacağımızı düşünmüyorum. Şöyle son bir kişi kaldı artık. Burayı da aldık. O da yukarıda sanırsam hocam, bizimkiler akın akın gidiyor o tarafa. Onu da hallettiler. Güzel. Şöyle 17 kayıp vermişiz. Şöyle bakalım. Şimdi burayı aldık.
Şöyle ücretsiz acemi tamamdır. Gelişenler de oldu. Saygı da arttı. Şöyle bakalım hocam. İşime yarayan bir şey bulabilir miyim acaba? Şunun savunma 141. Buradan düşen kostümlere bakalım şimdi. 114. Aslında bunlar daha kötü. Şunu alayım ya. Şu atı bir ver. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi sanırsam. Tamamdır. Şimdi bunları götürüp satalım. Aytap'ta. 54.000 yaptı. Bayağı iyi. Tamamdır. Toplan abi. Bir yere ayrılmayın. Bir yere ayrılmak yok. Kutsal Roma da sanki hocam bayağı haddinden fazla gelmiş gibi. Orayı rahat alırlar ya. Kutsal Roma artık onunla da maalesef onlarla da savaşa gireceğiz gibi duruyor. Şimdi Akmim taraflarına geldim ben. Hemen şu Eyyübilerden kalan son kaleyi de alalım. Burada şimdi kuşatma kulesini oluşturdum. Bizim orduları da çağırıyorum şu anda, gelsinler. Şöyle hocam seviye alanlar oluyor. Hocam gerçekten ordu da süper ya. Çoğu elit farkındaysanız. Bayağı iyi. Mücahit geliyor. Aslında bu da yeter. Sadece bu gelse yeter. Diğerinin ordusu zaten korsanlardan oluşma olduğu için pek bir faydası, bir katkısı olmuyor. Yani biz burayı iki lordda da alabiliriz. Bundan sonra köyleri falan alırız. Ardından birkaç devletle barış imzalayabiliriz. Daha sonra dediğim gibi şu İngilizler ve Kutsal Roma da şu anda buraya yerleşti. Bunları halletmeye çalışacağız ilerleyen aşamada. Bir lord daha geliyor. Geri gitti bak. 234'e 155 falan. Tamam, burayı da rahat alırız diye düşünüyorum. Kale köşeleri biraz daha diğerine göre sağlam. Bizim kuşatma şeyleri gelmedi bak hocam. Kuşatma kuleleri gelmedi. Neyse, sıkıntı yok. 23 seviyede oluruz hocam bu gidişle. Çünkü bayağı dediğim gibi savaş yapacağız bu bölümde. Oluruz gibime geliyor. Bakalım. Şöyle ben uzaktan yine vurmaya başlıyorum. Şöyle indireyim hocam. Birkaç elemanı önden indirelim. Hocam seviye alırsam ilk yapacağım iş taktiğe vermek olacak. Çünkü ileride büyük savaşlar bizi bekliyor. Şöyle burayı da rahat şekilde alacağız. Daha sonra kaç kale olacak? Gerçekten topraklarımızı hızlı şekilde büyüttük hocam. Şu iki bölümdür. Henüz şu an bu bölümün de başındayız. İki kale katmak üzereyiz topraklarımıza. Gerçekten iyi. Ayrıca bu şekilde iki lord da tarafımıza katılmış oluyor hocam. Bunlar da bizim kale fethetmemizde bize kolaylık sağlayacaktır. Şöyle hocam süper ya. Daha kapı yıkılmadan çoğunu hallettik gibi. Bizden de gidenler oluyor ama olsun, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Bugün aslında kendi ordularımızı da üretsek olur gibi ya. Eyyübileri bitirelim. Kendi ordularımızı üretelim. Ardından usul usul döneriz abi. Bizim kendi birliklerimizde kullanmaya başlarız. Artık 1-2 bölüm içinde sadece kendi birliklerimizi kullanırız. Öyle güzel bir görselde oluştururuz. Şöyle hocam köşede artık kimse kalmadı sanırsam. Kapıda yıkıldı. Buradan ben yine görüşüm var. Uzaktan uzaktan atarım hocam. Hiç sıkıntı değil. Şöyle son yine 100'den az kaldılar. Ben de 23 seviyeye doğru hızlı şekilde gidiyorum bu arada. Bayağı sanki eleman kesiyoruz gibi. Şöyle vuralım hocam. Şu elemanı da ben indirirsem dedim ama olmadı. Şimdi şöyle kalenin iç kısımlarına doğru girelim bakalım. Orada neler dönüyor. Bir bakalım. Şöyle. Kendimi şöyle üst taraflara doğru atacağım ya. Biraz önden atayım kendimi. Hatta şu tarafta da şimdi elemanlar vardır. Bunları daha rahat vururuz. Şöyle vuralım hocam. Şuradan doğanlar oluyor. Bunları bir indirelim. Şöyle indirelim bakalım. Güzel. Son 40 kişi. Bunlar da artık bitti sayılır. Yani 25 kaldı. Hızlı şekilde eriyorlar hocam. Hocam bu elemanın burada ne işi var? Şöyle son bir kişi artık. O da burada bir yerde olması lazım ha. Onu da indirdiler. Güzel abi. Bunları da hallettik. Yalnız burası gerçekten iyiymiş hocam. Burada iyi savaş yapılır. Çok mantıklı. Oradaki askeri de kutlayalım. 34 kayıp verdik bu defa. Sanki biraz fazla gibi. Olsun. Esirleri falan da alalım şimdi. Akmim'i de ele geçirdik mi hocam? Şimdi artık gerçekten önümüzde kimse duramaz gibi. Gus'u almış Kutsal Roma. Şöyle Anadolu Selçuklu'da erimiş hocam resmen. Şimdi benim en korktuğum devlet Bizans İmparatorluğu. Gerçekten şöyle büyük topraklara sahip. Burada mesela Fransa'dan Şiva'yı alabiliriz. İngilizler de hocam büyümüş ya. Ama İngilizler biraz uzak olduğu için biraz daha onlardan çekinmiyorum desem aslında doğru olur. Şimdi şurada birkaç köy var. Onları da bir halledelim. Daha sonra bakacağız abi. Daha sonra kime saldırırız hiçbir fikrim yok. Muhtemelen İngilizlere saldırırız. Kutsal Roma'da var hocam. Şimdi Kutsal Roma'nın toprakları sanki biraz daha az gibi. O yüzden sanki ilk Kutsal Roma'yı kendimize hedef seçsek daha iyi olur gibi. Şöyle ben şimdi şu Lord da gelsin, beraber girelim. Burayı da bir halledelim hocam. Bu köyü de bir ele geçirelim. Buradan da pek bir kayıp vermeden rahat şekilde çıkarız diye düşünüyorum. Bakalım. Dediğim gibi bu bölümde de 23 oluruz gibi.
Evet, son 3 kişi, bunları da rahat şekilde hallettik. Şöyle tamamdır. Şöyle geri çekilelim, tamamdır. Buradan da biraz ganimetimizi topladık. Çıktık. Şöyle Eyyübileri bitirdikten sonra barış da imzalarız hemen hızlıca. Şöyle artık iki köyleri kaldı. Bunları da halledelim. Hocam gerçekten güzel bir bütünlük sağladık ya. Süper oldu. Şurada köyü de alacağız sanırım. Korsanlara bir köy için savaş ilan edeceğiz. Öyle bir değişik durumda yaşanacak gibi. Korsanların çünkü kalesi de kalmamış sanırsam, aynen. Orayı da rahat şekilde alırız. O köyde tam bir bütünlük sağlayalım hocam. Şuradaki köyü de alalım. Ardından yönümüzü Kutsal Roma'ya çeviririz. Daha sonra bir beklemeye geçeriz. Bir Kutsal Roma'yla barış imzalayana kadar İngilizlerle savaşa girmeyiz. Çünkü ne olacağı belli olmaz hocam. Bir anda üstümüze çullanırlarsa sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden önce Kutsal Roma, daha sonra İngiltere'ye savaş ilan edeceğiz. Şuradaki iki Gus ve hocam böyle kale ismi olur mu ya? Burayı da alacağız işte. Böyle bir isim var mı hocam? İşte burayı da ele geçiririz. Daha sonra burada tüm kaleleri almaya çalışacağız. Ajura'yı alacağız. Barça Limanı'nı alacağız. Daha sonra hepsiyle de barış imzalarız. İngilizlerle, Kutsal Roma'yla bir barışımızı imzalarız. Şiva, Alexandra ve Kahire kalır. Buralarda iyice güçlenirsek artık alırız diye düşünüyorum. Çünkü bu iki kale gerçekten çok zor. Şiva'yı geçtim. Kahire ve Alexandra, daha doğrusu İskenderiye desek daha doğru olur. İskenderiye biraz daha zor gibi. Ayrıca Kudüs de var burada. Buraları almak biraz daha zor gibi. Dediğim gibi önce Mısır'daki toprakları alacağız. Daha sonra şu taraflara açılırız. Suriye toprakları var. Hocam bak mesela biz Şam'ı da almamız lazım. Ardından Allahrahan Limanı'na doğru dediğim gibi açılacağız. Şimdi şu iki köyü de halledelim. Evet hocam, Eyyubilerden kalan son köye de girdik. Diğerini kayıt dışında hallettim. Bunu da şu anda halletmek üzereyiz. Son 25 kişi. Rahat şekilde köylerde sıkıntı yaşamadan alırız diye düşünüyorum. Seviyede almak üzereyiz. Şöyle birkaç eleman daha kesersem sanırsam seviyede alacağız. Dediğim gibi taktiğe vereceğim seviye aldığımızda. Çünkü dediğim gibi büyük savaşlar artık bizi bekliyor. Heh, güzel. Şöyle hepsini taktiğe vereceğim hocam. Şimdi şöyle taktiğde kaç yaptık? 70 oldu mu hocam? Taktiği de 70 yaptık. Güzel. Son artık 14 kişi. Eyyubilerden kalan son toprak parçasını da burada almış bulunuyoruz. Daha sonra Eyyubilerle barış imzalayacağız. Eyyubileri bitirdik çünkü. Son 6 kişi. Şuradakileri de halledelim.
Şöyle. Son 3 kişi, 2 kişi. Tamamdır hocam. Burayı da hallettik. İçeride de 2 tane eleman var. Onları da halledelim. Hocam küçücük köyde 3 kayıp vermişiz. Bence fazla. Ganimete bakalım. Hiçbir şey vermedi. Esirleri alalım. Satarız bunları. Şimdi şöyle bakalım. Eyyübilerden toprak kalmadı hocam, değil mi? Hocam Memlük Sultanlığı'na bak. Gerçekten kuruluyor ha. Vallahi süper oldu. Şimdi ne yapalım? Bir barışımızı imzalayalım Eyyübilerle. Toprakları kalmadı. Hiçbir şey istemezler. Moğollara bir bakalım, 42.000 istiyorlar. Aynuların da toprak parçası yok. O yüzden direkt barışımızı imzaladık. Şu anda sadece Moğollarla düşmanız. Moğolların da pek yapabileceği bir şey yok bize karşı. Bayağı uzaktalar. O yüzden şu anda herkesle barış halinde sayılırız. Şurada bir köy var. O köyü gidip halledelim. Daha sonra Bursa taraflarında yine iki tane üretim açsak mantıklı olur gibime geliyor. Ardından ne yaparız? Asker yaratma işini de hallederiz. Kendi ordularımızda üretiriz. Daha sonra belki İngilizlerle bir savaşa gireriz. Hemen bir kaleyi bir ele geçirip daha sonra orada bitiririz diyebilirim aslında. Şöyle seviye alanlar oluyor sürekli. Güzel hocam. Şimdi gidelim korsanların elindeki son köyü de bir ele geçirelim. Burada tam bir bütünlük sağlayalım. Otomatik savaşla hallederiz orayı. Zaten güçsüzler korsanlar. Şöyle dövüş dedim. Tamamdır. Kaç kayıp verdik hocam? Bakalım ona da. Korsanlar savaşa girdik. Kayıp vermedik, güzel. Bursa'ya doğru gidiyorum hocam şu anda. Bursa'da iki tane daha üretim açalım. Kadroda yemek yokmuş. Tamam. Onları da halledeceğiz hocam. Sıkıntı yok. Şöyle gidelim market. Karşılık diyelim. Yemek dedim. Bunları alalım. Şöyle ordu geniş olduğu için biraz fazladan alalım. Şimdi şöyle market satılmak eşya dedim. Şunların hepsini bir satalım. 50 bine verdik hocam, bunları okuttuk. Ardından esirler var değil mi hocam? Esirleri de bir satalım şöyle. Tamamdır. 1700 de buradan aldık. Meyhaneye gidelim. Buradaki elemanları kullanmayı tercih etmiyorum. Şimdi kendi askerlerimizi yaratacağız. Ama ondan önce üretim oluşturacağız. Son iki tane üretim yerimiz kaldı. Ahşap, taş falan lazım. Bunları halledelim. Zaten üretimin nasıl olduğunu biliyoruz. Yani burada vakit kaybı olmasın. O yüzden şu üretimleri halledip tekrardan dönelim hocam. Evet hocam, son üretimde oluşturduk şu anda. Bunların hepsini hallettik. Burada başlata bastım.
Gerisini artık tedarikçi ve satıcı halleder diyelim. Şimdi 130 kişilik bir birliğimiz var. Üretimlerimizi de oluşturduk. Asker yaratmaya başlamamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi net bir bütünlük şöyle hocam. Gerçekten güzel bir toprak bütünlüğü sağladığımızı düşünüyorum. Şimdi Kutsal Roma'dan Gus'u almak lazım. Kutsal Roma şu anda kimlerle savaşta? Ona da bir bakalım. Başı kalabalıktır umarım. Güzel. Başı kalabalık biraz ama hepsi güçsüz devletler. Yani Delhi Sultanlığı ta nerede hocam? Anadolu Selçuklu zaten yıkılmış. Eyyübiler yıkıldı. Ayınlar yıkıldı. Korsanlar yıkıldı. Bir şey kalmadı yani, o yüzden Kutsal Roma'da yönünü bize çevirebilir tamamen eğer savaşa girersek. Ne yapacağız bilmiyorum şu anda. Aslında kendi ordularımızı üretip şu sınırdaki kalelere ordu yığsak güzel olur gibi. Aslında bunu düşünmedim değil. Bu biraz mantıklı geldi. O yüzden şimdi o taraflara doğru bir gidelim. Hem kendi askerlerimizi üretelim. Daha sonra da dediğim gibi elimizdeki bu Eyyubi askerlerini de kalelere doldururuz hocam. Şimdi Aytap'a doğru gittim ben. Ekip de yorgunmuş bu arada. Seviye alanlar oluyor. Güzel. Burada kendi askerlerimizi üretebiliyoruz. Yalnız fiyat falan var. Yani aslında paranın biraz daha artması lazım hocam ya. Biraz daha erken gibi. O yüzden sanki bir tık daha hani şu Kutsal Roma ve İngiltere'yi hallettikten sonra kendi askerlerimizi üretsek daha iyi olur gibi. Biraz para lazım çünkü. O yüzden bunu yine sanırsam erteleyeceğiz. Şimdi ne yapacağız peki? Yine savaşlarla devam edeceğiz. Bizim ordu nerede hocam? Toplan bakalım. Orduya bir toplanma emri verdim. Aytap'a gidelim şimdi. Şöyle meyhaneye girelim. Eleman yokmuş. Şöyle yapalım. Tekrardan bir çıkalım. Tamamdır. 40 tane daha eleman kattık hocam takıma. 169 kişi olduk. Şöyle şimdi toplanın hocam bakalım. Yani şimdi burayı kuşatmaya başlasam zaten Kutsal Roma buraya kadar gelemez. Lordları buraya gelene kadar hocam zaten Gus'u almış oluruz. O yüzden pek bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bunlarla da belli bir süre sonra yine barışımızı imzalarız. Daha sonra yönümüzü dediğim gibi İngiltere'ye çevireceğiz. Benim biraz dinlenmem lazım hocam sanırsam. Takım kamp dedim. Kitaplarımız yokmuş. Aslında kitap falan alsak da olur gibi ya. 89.000 kaldı bu arada. İyi ki de asker yaratma işini yapmadık hocam. Yani asker yaratma işini yapsaydık bu defa ordu toplayacak para kalmazdı sanırsam. Ben orduları topladım.
Şimdi şöyle dövüş kadro dedim. Savaşımızı ilan ettik hocam. Acilen hemen kampı kur, toplan. Tamam, sıkıntı yok. Anadolu Selçuklu'yla aram düzeldi. Oo hocam. Hocam neler oluyor? Güzel. Vallahi helal olsun ya. Kutsal Roma yani nasıl bir şeymiş şu an anlayamadım. Hani değişik. Bir savaş ilan ettik hocam, ardından hepsi biri haraç kesmeye başladı. Biri savaş ilan etti. Olsun, sıkıntı yok. Bizans'ta şu anda savaşa girdik. Bizans'ta şu anda savaştayız. O yüzden İngiltere, sanki İngiltere ertelendi bu defa. Yani İngilizleri sonraya atarız belki. 375 elemanla bir şurayı halledelim bakalım. Bizans kimmiş bir onlara da gününü gösteririz hocam, sıkıntı yok. Gerekirse toplanırız. Bir 600-700 kişi. Kahire'yi de alırız, hiç sıkıntı yok. O yüzden pek takılmamak lazım. Yani biraz daha geç savaşa girsek aslında iyi olurdu ama şimdi işimiz daha önce kolaydı. Şimdi işimiz biraz daha zor olacak açıkçası. Pek değişen bu. Yani pek bir sıkıntı yaratamazlar bize. Gerçi yaratabilirler hocam. Şimdi adamların Avrupa'da bayağı toprakları var. Yani oradan bir çıkıp gelseler vallahi bize hocam gerçekten büyük sıkıntılar yaşatabilirler bize. Şöyle başlayalım bakalım. Buradaki elemanları da bir halledelim. Gerçekten ilginç ya hocam, bir anda hani etkisini bu kadar hızlı göstereceğini beklemiyordum. Keşke biraz bekleseymişik aslında. Çünkü savaşı ilan eder etmez Bizans hemen agresif dış politika yüzünden savaş ilan etti. Şimdi bu agresif dış politikayı çoğumuz yaşıyoruz. Sürekli soran da oluyor. Hazır bize de ilan edilmişken cevaplayalım. Şimdi hocam agresif dış politika yediğimizde durmayacağız abi. Yani savunmaya falan geçmeyeceğiz. Kalelerimize sürekli saldıracaklar ama savunmaya geçmeyeceğiz. Onlar saldırıyorsa biz de gidip onların kalelerine saldıracağız. Bu şekilde hiçbir sıkıntı yaşamayız. Savunmaya geçtiğimizde bu defa sıkıntılar yaşayabiliriz. Çünkü saldırdıklarında sürekli zaten 1000 kişi 2000 kişi falan geliyorlar. O yüzden sıkıntı çıkarabilirler. Şimdi Gus'u da alalım hocam o zaman biz. Belki burada kapatırız. Şu anda biraz da sizlerin görüşlerini almaya ihtiyacım var. O yüzden burayı bir alalım. Ardından bir bu bölüme de bir son verelim. Bir sonraki bölümde artık sizlerin de görüşlerinizi aldıktan sonra Bizans'a karşı nasıl bir politika uygulayacağımızı belirleriz. Şu anda burayı da rahat şekilde aldık gibi.
Ben en başından beri söylemiştim hocam. Yani önümüze kim çıkarsa çıksın fark etmeyecek. Biz buradaki Mısır topraklarını bir bir alacağız hocam. Şu anda burayı da aslında almak üzereyiz. Çok az kaldılar. Alevli mancınıklar da fırlatıyor bizim elemanlar. Süper. Şimdi lordlarımız da Eyyubilerden oluşma olduğu için Eyyubi askerleri de gerçekten sağlam gibi diyebilirim. Yani korsanlarla oyun başlarında sıkıntı yaşamıştık aslında bizim tarafımıza katıldıklarında. Hepsi bir iki elemanla falan dolanıyordu. Hani sürekli orduları falan yoktu. Ama Eyyubiler biraz daha farklı hocam. Eyyubi lordları biraz daha sağlam. Gus'u da aldık mı hocam? 11 kayıp verdik sadece. Güzel. Bizans'a bir gözdağı. Lan bir an çıkamadım sandım. Korktum lan. Neyse burayı da hallettik. Şimdi şöyle baktığımda Bizans kimlerle düşman hocam? O çok önemli benim için. Bizans, Bizans neredesin? Anadolu Selçuklu, Hindistan devreleri, son hanedanlı. Hocam en yakın düşmanları biziz. Bir dakika pardon. Hindistan devreleri. Hocam Hindistan devreleri bu defa iyi de başlayamamış. Anadolu Selçuklu artık yıkılmak üzere. Yani onların da pek bir etkisi kalmadı. Yani nerede büyük devlet varsa şu anda onlarla aramız bozuk. Harizmlerle öyle, Bizans'la öyle. Bunlar bir de sınırımda hocam. Dediğim gibi acilen bu Mısır topraklarını alıp sağlam ordular toplayıp artık Bizans'ın veya Harizmlerin üstüne yürümeye başlarız. Gerçekten güzel bir bölüm oldu. Hani Aytab'ı aldık. Akmim'i aldık. Gus'u aldık sanırsam. Kısa bir sürede. Bu bölümde böyle oldu hocam. Bir sonraki bölümde lütfen yorumlarda belirtin. Bizans'a nasıl bir politika uygulayabiliriz? Bunları sizlerden duymak istiyorum. O yüzden yorumlarda kendinizi belli edin. Yorumlarınızı belli edin hocam. Benden bu kadar bölümlük. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Bay bay.